Devam ediyoruz. G C M Menkul Değerlere gidelim ve e, Kudret Ayyıldır'la konuşalım. Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret, öncelikle yayınımıza hoş geldin. Mart'tan bu yana Amerika'da tahvil faizleri en yüksek seviyesini gördü. yüzde bir nokta on beş seviyesinde ve dolar tarafında da bir güçlenme görüyoruz aslında. E, artık şu temanın sonuna mı geldik? Zayıf dolar e, temasının sonuna mı geldik? E, küresel anlamda doların güçlenme zamanı başladı mı diye sorsak öncelikle.
Merhaba Murat, iyi yayınlar dilerim. Evet, bahsettiğin gibi A B D on yıllık tahvil faiz oranında gerçekten çok önemli hareketler görüyoruz. Dolar endeksi tarafında da seksen sekiz doksan ana bölgeden bir toparlanma eğilimleri görüldü. Tabii bu ister istemez yeni dönemde de, e, mevcut bir önceki algının tamamıyla değişebileceğine ilişkin beklentiyi, e, gündeme taşıyor. Ama bunun için biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Henüz tam anlamıyla dolarda ve, e, A B D on yıllık tahvil faiz oranında tam anlamıyla yukarı yönlü hareketler devam edecektir demek doğru olmaz. Evet, bir toparlanma eğilimleri var ama en basit dolar endeksinde, klasik dolar endeksinde doksan iki bölgesi geçilecek mi, geçilmeyecek mi? Bu yeni dönemde takip edilecek en önemli husus olacak. Bu da zaten, e, bundan sonraki süreçte dolar güçlenme eğilimini sürdürecek mi, sürdürmeyecek mi? Bu hususa bakacağız. A B D on yıllık tahvil faiz oranında da tabii ki, e, son dönemde önemli bir toparlanma oldu. yüzde birin üzerine çıkması ister istemez emtia fiyatlarında da baskı unsuru oluşturdu. Orada tahvil alımlarının planlanan süreden daha az, şey daha erken, e, duyurulacağına ilişkin açıklamalar da gündemi meşgul etti. Ama burada biraz daha, e, Fed'in Mart ayındaki projeksiyonlarına bakmakta fayda görüyorum. Orada gerçekten beklentilerini geriye çekecekler mi? Bunlar önemli. Çünkü iki bin yirmi üç yılından sonra bir aksiyona girilmesi bekleniyor. iki bin yirmi üçe kadarki dönemde de özellikle bu süreçte nasıl erken bir süreç oluşturacak? Bunu şimdiden kestirmek çok mümkün değil. En azından, e, biraz daha projeksiyonlarını görerek daha net cevap vermek daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, dolar tarafındaysa yedi kırk beş seviyelerindeyiz Kudret. yedi yirmilere geldiğimiz zaman hem J P Morgan'dan hem de işte Citi'den ve birçok kurumdan Türk lirasını al, doları sat tavsiyesi gelmişti ki hatırladığım kadarıyla yedi T L seviyesinde gündeme gelebileceği söylendi. Şahsen ben hani bir şey çok yükselirken ve düşer ya da düşerken gelen raporlarda bir miktar daha işte, e, tersine hareketlerin başlayabileceğini düşünüyorum. Nitekim öyle oldu. Herkesin Türk lirasının güçlenebilir şeklindeki yorumları e, tekrar doları yükseltti. Ne dersin? Yani dolarda düşüşün sonuna mı geldik ya da Türk lirasındaki değer artışının sonuna mı geldik diye tersten soruyu sana iletmiş olayım.
Şimdi tabii burada, e, Kasım döneminden itibaren oluşan çok güzel bir algı var. Burada Türk lirasındaki Türk lirası varlıklarına ilişkin pozitif ivmelenme için önemliydi. Ama şimdi bu zamana kadar, yani Kasım döneminden itibaren yapılan aksiyonlar, e, o bölge için, o dönem için yeterli görülebilir ama iki bin yirmi bir yılının genelini kurtarabilecek bir görüntüyü barındırmaması gerekiyor. Burada Türk lirasının ist-, e, istikrarlı bir şekilde güçlü bir görüntüde durabilmesi için gerçekten enflasyonla mücadele konusunda, e, çok daha, e, rasyonel adımların atılması ve bunun da enflasyon üzerinde etkili olması gerekiyor. İlaveten Türkiye'nin önünde gerçekten dikkat edilmesi gereken hususlar var. Yani Mart ayına kadar Avrupa Birliği ve A B D, Kanada ile alakalı görüşmeler olacaktır. Yeni Başkan Biden'la birlikte Sayın Erdoğan'ın yapacağı görüşmeler de bu nebze de önemli. Şubat ayında NATO zirvesi olacaktır. Bu ayın sonunda yanlış hatırlamıyorsam, e, Avrupa Birliği'nin bir, e, görüşmesi var. Özellikle göç mutabakatla alakalı. Yani önümüzdeki Mart ayına kadarki süreçte çok önemli bir görüşme trafiği var. Tabii bu görüşme trafiğinin ılımlı geçme ihtimali yine gündemimizde ama sadece buna değil, işin ekonomi tarafına da bakmak gerekiyor. Bu sebepleri Türk lirasının değerli görüntüsüne çok fazla devam edebilme ihtimalini ben burada biraz, e, soru işareti olarak görüyorum. Zaten fiyatlama reaksiyonlarında da teknik anlamda yaklaşık on yıldır devam eden bir yükseliş trendi var ki bu da yedi seviyesinden geçiyordu. Biraz daha kısa vadeli görüntüde yedi otuzun da önemli bir bölge olduğunu izah etmiştik. Nitekim yedi otuzlardan döndü. Burada tabii sormamız gereken husus şu, e, volatilite artacak mı yoksa belli bir bölgede sıkışma eğilimini sürdürecek mi? Buna bakmak lazım. Şu an için yedi otuz yedi elli arasında sıkışıyor ama yedi ellinin üzerinde kalıcılaşırsa o zaman yedi elli sekiz bandını konuşabiliriz ki, e, teknik anlamda da bu ihtimali ben birazcık daha, e, dikkatli buluyorum.
Hı hı. Herhalde öyle bir hareketin olabilmesi için de politika tarafında ya da işte ekonomi tarafında e, bilmediğimiz bir gündemin olması gerekiyor. Türkiye ile Yunanistan'ın istişafi görüşmelerinin yeniden başlayacağı duyurulmuş oldu. Az önce haberimizde aktardık. E, borsayı konuşmak isterim Kudret. Dün tabii yabancıların altı yüz sekiz milyon dolarlık net alım yaptığını görmüş olduk Aralık ayı içerisinde. Yıla da iyi başladı ve rekorlarına devam ediyor. E, bu rekorlara tamamı devam mı diye soralım ve alt başlıklara baktığın zaman da nasıl bir borsa görüyorsun? Yabancıların ilgisi ya da işte yerli tarafın ilgisi şeklinde e, biraz rekorları konuşalım mı seninle?
E, kesinlikle e, yabancıların borsaya daha fazla gelebilmesi, borsa tarafında rekorların üzerine yeni rekor rakamlarının eklenebilmesi için yine Türkiye'den, e, özellikle, e, reform adı altında çok beklentinin olduğunu da söylemekte fayda görüyorum. E, ekonomi tarafında da yeni iyileşmeler, e, faizin bundan sonraki tutumu, bunun yanı sıra enflasyonla mücadele, yani yabancı algısındaki değişim, e, ya daha doğrusu Türkiye'deki görüntüdeki değişim yabancının buradaki ilgisinin artıp azalmayacağını görecek. Bunu da C D S tarafından görebiliriz. Özellikle üç yüz rakamının gerçekten önemli bir eşik olduğunu, eğer üç yüzün altına sarkabilirsek ve üç yüzün altında bir, e, kalıcı görüntü oluşturabilirsek o zaman burada biz borsa tarafında çok daha, e, rekor üstüne rekor kırabilecek bir dönem izleyebiliriz. Ama üç yüzün üzerinde kalmaya devam edersek ve yukarı yönlü reaksiyonlarda etkisini sürdürecek olursa burada biraz daha, e, borsa tarafında hareketlerin sakin kalacağını söyleyebiliriz. Bir de şunu da vurgulamak istiyorum. Özellikle Aralık ayı gerçekten, e, performans anlamında çok önemliydi. Sanki yani iki bin yirmi birin ilk çeyreğindeki hareketi ben Aralık ayında yaptım, e, düşüncesine girermiş gibi bir görüntü vardı. E, Ocak ayında da geçtiğimiz yıl yirmi iki yirmi Ocak civarlarında bir zirve yapıp düşmüştü. Bu sebeple de özellikle bu süreçte biraz daha yatırımcıların dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle o zirve bölgesi kabataslak yedi kırk beş dolarla eşdeğer kıldığımızda bin beş yüz altmış beş civarlarına geliyor. Yani buraların gerçekten dikkatle takip edilmesi gereken bir bölge olduğunu söyleyebiliriz.
Altın tarafındaysa tabii Biden hükümetinin fiyatlaması çok fazla konuşulmuştu. İşte reformların ve yeni paketlerin gelebileceğine dair Fitch'in de bir açıklaması var ve bu anlamda başkan seçilen Joe Biden yönetimi de acil politika önceliğinin federal hükümetin yeni tip koronavirüs salgınına ve bunun ekonomik sonuçlarına müdahale olacağı şeklinde söylendi. Yani esas gündem Amerika'da Biden göreve gelir gelmez yeni paket olacağı şeklinde. Bu anlamda da hem nakit yardımların hem doğrudan yardımların hem de işsizlik yardımlarının uzatılması gündemde olacak ki mevcut paketinin miktarı ve süresinin uzatılması gündemde. Altın tarafında tabii bunlar çok olumlu olarak fiyatlanmıştı ama tekrar bin sekiz yüz elli altı dolar seviyesindeyiz. Altında düş, yükselişin sonuna mı geldik? Yeni bir paket Fitch'in dediği gibi hemen gelirse altın fiyatlarında rekor görür müyüz sence Kudret?
Ee, ben aslında altında, e, yükselişlerinden ziyade düşüşlerin sona geldiğini düşünüyorum. Çünkü bin sekiz yüz bin sekiz yüz otuz bölgesinden önemli bir toparlanma gerçekleştirdi. Bu sebeple de yeni dönemde ons altın tarafında yukarı yönlü reaksiyonların devam edeceği göz ardı edilmemeli. Burada özellikle altın ya da, e, genel finansal varlıklarla alakalı bir, e, hususu da dile getirmek istiyorum. E, genellikle, e, korelasyonlarla alakalı, e, belli başlı açıklamalar yapı-, yapıyoruz ve buna göre de bazı dönemlerde güçlü korelasyonlar oluşabiliyor. Bazı dönemlerde, e, bu korelasyonların zayıfladığını söyleyebiliriz. Bu sebeple de işte F E D faiz arttıracak, altın düşmeli, dolar güçlü kalacak, altın düşmeli gibi durumlardan bazı dönemlerde uzak kalmak gerekiyor. Çünkü Fed'in faiz arttırdığı dönemlerde ons altının yükseldiği görüntülerini de geçmişe bakarak çok net bir şekilde görebiliriz. Yani iki çarpı iki eşittir dört demek için, e, en azından finansal piyasalarda bu her zaman mümkün olmuyor.
Biraz daha dikkat etmek lazım. Altın fiyatı eğer yukarı yönlü hareket gerçekleştirecekse o zaman, e, buradaki arka plandaki, e, tam ters etki yaratacak haberlere de bağımsız kalabilir. Sonuçta buradaki, e, davranışsal finansın da, e, net bir şekilde devam ettiğini unutmamak lazım. Bu sebeple de bu görüşme, yani dolardaki güçlenme ya da A B D on yıllık tahvil faiz oranı bu yukarı yönlü hareketlerine rağmen ons altın tarafında bir yukarı yönlü hareket, en azından bin dokuz yüz dolara yaklaşacak bir görüntü şaşırtıcı olmamalı.
Hı hı.
Haber kaynaklı destekleyici gelişmeler olursa da bin dokuz yüzün üzerine çok daha rahat bir şekilde çıkabileceğini söyleyebilirim.
Kudret AYYILDIR, vermiş olduğum bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. G C M Menkul Değerler'in Araştırma Müdür Yardımcısına veda ettikten sonra çok kısa bir ara değerli izleyicilerimiz, sonrasında iki değerli ismin yorumlarıyla devam ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.